Ünlü kabadayı Asım Mavzer yurda döndü. Ünlü kabadayının yurda dönüşü bazı çevrelerde huzursuzluk yarattı. Bazı çevrelerde değil biziz. Üç kardeşimi, sevdiğim üç kişiyi öldüren adam İstanbul'da elini kolunu sallayarak dolaşıyor ve ben bunları gazete sayfalarından öğreniyorum. Bu muydu sizin kuş uçurtmaz, kervan geçirtmez, ortalığa dehşet saçan namınız?
Asım Mavzer ortalarda dolaşıp canlı hedef olmak istemez. Akıllı adamdır.
Onun adı akıllılık değil, korkaklıktır. Bu haberden sonra eski hesapları sormak isteyen kaç bela düşmüştür onun peşine. Ama herkesten önce ben olmalıyım. Herkesten önce ben hesap sormalıyım. Rahat gezmemeli. Rahat soluk almamalı Asım Mavzer. Bütün zamanı korku ve kuşku içinde olmalı. Gölgesinden korkmalı. Ve korkuyu, huzursuzluğu etinde kemiğinde duyduktan sonra öldürülmelidir. Jilet! Bulacaksınız, bana getireceksiniz. Önümde diz çöktüreceksiniz.
Çocuklar, aradığınız adam sıradan biri değildir. Dikkatli olmalısınız. Ne zaman, nasıl vuracağı belli olmaz. İlk bakışta bir şeye benzetemezsin adamı. Çok seri silah kullanır. Mümkün olduğu kadar uzak durun, tehlikelidir.
Asım Mavzer'le uğraşma, başına iş açacaksın.
Akıl mı veriyorsun bana?
Sadece korkuyorum. Duyduğum kadarıyla tehlikeli bir adammış.
Evet, sakin ve tehlikeli. Ama bana vız gelecektir. Sevdiğim üç kardeşim toprağın altında şimdi. Üçünü de birer kurşunla kalbinden vurarak öldürdü. Beş yıl hapis yattım, hepsi müdafaa dediler. Hapisteyken çok uğraştım öldürmek için. Bir türlü fırsat bulamadık. Cezasını bitirdikten sonra ansızın ortadan kayboldu. Amerika'da, Avrupa'da dediler. Tam aklımdan çıkmışken karşıma dikildi şimdi. Kardeşlerimin intikamını almadan bu hesap kapanmaz.
Asım Mavzer'i arıyorum.
Gelmedi.
Yalan söylersen kırarım çeneni. Nerede bulunur?
Bilmiyorum.
Ha, iyi düşün.
Haber ver, arandığını bilsin.
Nereye gitti çabuk söyle! Vallahi billahi bilmiyorum abi, geldi gitti!
Tanırsın, bilirsin yerini.
İnanın bilmiyorum. Yedi yıldır görmedim.
Yalan söyleme, Asım geldi, sana uğramadan edemez. Meşhur dostu Kadriye'nin en yakın arkadaşı sensin.
Kadriye öleli yıllar oldu. Unutmuştur bile.
O bir şeyi unutmaz, uzatma. Söyle nerede Asım Mavzer? Söylemezsen senin köprüye bir taş da ben koyarım, haberin olsun. Nerede, nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum!
Adalardan bir yar gelir bizlere, aman Allah gözlere bak gözlere. İpekte şalvar varsın düşsün dizlere. Yallah! Hoş yaratmış Allah, pek şirinsin billah. Çapkınlardan kolla, çapkınlardan kolla.
Kes be, başımız şişti.
Zaten sen benim hiçbir şeyimi beğenmezsin.
Beğenecek neyin var lan?
Ah, ah eski günlerim! Bir zamanlar ben gençtim, cümbüşüm de yeniydi. Asmalı mescitte Aspirin Osman dedin mi, herkesin aklı dururdu. Başı dişi ağrıyan karılar, romatizmalılar hep bana gelirdi abiciğim.
Ulan sekseninci baskı oldu, hala anlatıyorsun be! Ben dinlemekten bıktım, sen anlatmaktan bıkmadın ya!
Sana güzel bir hikaye anlatayım mı Korsan Kemal Bey abiciğim?
Müstehcen mi?
Müstehcen!
Hı? Anlatma.
Asım Mavzer dönmüş. Siz onun iyi arkadaşısınız, nerede olduğunu bilirsiniz.
Bilmem ki, bilemem ki.
Bırak soytarlığı, nerede?
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert seni iflah etmez öldürür. Allah!
Bununla ne yapacağımı bilirsin.
Tıraşımız olduk.
Kafamı kızdırma!
Kızarırsa pişmiş kelle olur.
Şimdi görürsün!
Defol git, ciğerini deldirme bana! Sonra görüşürüz.
Asım Bey abimiz gelse bizi aramaz mı?
Yerimiz yurdumuz belli mi ki bizi arasın?
Biz onu arayalım.
Asım Mavzer geçti mi buralardan?
Evet.
Ne zaman?
İki saat oluyor.
Asım Bey abimiz gelmiş. Nerede?
Asım Mavzer'e söyle, aramızdaki hesap kapanmalı artık.
Çino bu.
Çino. Belalı Çino.
Yedi yıl geçti hala unutmamış. Bu hesap kansız kapanmaz. Asım geldi mi sana?
Bir kahve içti gitti.
Şimdi nerede?
Bilmiyorum.